Evet usta, conta yakmış, motor sökülecek.
Evet. Müşterimiz önüne gelen bir yere girmiş. Bu arabanın contası yanık, suyu ondan bitiyor demişler. Suyu bitiyor, evet. Her su bittiğinde her conta sökersek bu işin sonunu getiremeyiz biz. Buradan görelim. Oradan akanı da görelim. Birazdan iprenin düştüğünü de göreceksin burada. Islaklıkları görüyor musun? Islanmış buralar.
Islaklığı görüyorum usta da sökünce görüyorum. Yani böyle anlatırken işte bulamamışlar, conta sökülecek diyoruz da bunu biz söktüğümüzde ulaştık.
Evet.
Yani burada bir sürü parça söküldü.
Tam kırmızıda mıyız? Bir buçukta.
Biraz bekleyelim. Hemen bagaja bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su şişemiz. Conta demek bu kadar kolay mı usta?
Demesi kolay abi. Sök, contayı değiş. Sökerken burayı da gör. Bunu da değiş. Parayı al. Müşteri de aa contam yapıldı, arabam düzeldi. Alakası yok. Senin devir daimin da değişti o esnada.
Bara bakalım. Barı göster Baran.
Bar kalmadı ki.